Hepinize merhaba. Bugünkü anlatacağım konu pelvik konjesyon sendromu. Pelvik konjesyon sendromu nedir? Genelde yumurtalık ya da rahim varisleri olarak bilinir. Adet dönemlerinde artan karın, alt karın ve kasık ağrılarıyla ilgili şikayetlerin nedenidir. Tedavisi mümkündür. Tanısı genelde ilaçlı bir tomografiyle konur. Varis hastalarında genelde sadece Doppler'le bakıldığı için pelvik konjesyon sendromu atlanabilir. Atlanmamalıdır. Eğer şikayetler adetlerle ilişkiliyse o zaman mutlaka bir ilaçlı tomografi ile altta yatan bir pelvik konjesyon sendromu var mı bu araştırılmalıdır. Burada gördüğümüz hastanın sol tarafında yumurtalık toplar damarının genişlenmesi ve burada duplike ve daha fazla sayıda artmış olmasıdır. Ve bu hastalığın tedavisi de aslında baktığımızda tanısından daha kolaydır. Anjiyografik yöntemlerle çok kısa sürede tedavisi yapılabilmektedir. Hepinize iyi günler diliyorum.